Merhaba, bugün sizlere Esenyurt'un nezih ve merkezi konumlarından birinde yer alan iki bin on beş yapımı bu ferah ve kullanışlı iki artı bir dairemizi detaylarıyla tanıtıyorum. Binamız toplam beş katlı bir yapıdır. Dairemiz ise birinci ve ikinci dubleks ara katta yer alıyor ve her iki kattan da giriş imkanı sunarak pratik bir kullanım sağlıyor. Brüt yüz metrekare, net doksan metrekarelik geniş yaşam alanına sahip dairemiz tamamen masrafsız ve özenle kullanılmış durumda. İçeri adım attığınızda gömme dolaplı, kullanışlı bir koridor sizleri karşılıyor. Bu dolaplar özel ölçüyle üretilmiştir ve taşınmayacaktır. Yani yeni sahibinin kullanımına hazır şekilde kalacaktır. Evimizin en dikkat çeken özelliklerinden biri ise güney cepheye sahip olması. Bu sayede günün en büyük bölümünde doğal ışık alır, sıcak ve aydınlık bir atmosfer sunar. Isınma doğalgaz kombi ile sağlanmaktadır. Bu da kış aylarında bile ekonomik ve konforlu bir yaşam anlamına gelir. Salon, mutfak ve odalar ferah yapısıyla rahat bir kullanım sunuyor. Balkonda yer alan kiler dolapları ise depolama alanını artıran önemli bir avantaj. Konum olarak baktığımızda dairemiz bölgedeki birçok önemli noktaya yürüme veya kısa araç mesafesindedir. Tem bağlantı yoluna üç dakika, Güzelyurt Metrobüs durağına araçla beş dakika, Esenyurt Meydanı'na sadece üç dakikalık yürüyüş mesafesinde. Toplu taşıma, belediye, S G K, bankalar ve birçok resmi kurum yine yürüme mesafesinde bulunuyor. Ayrıca Esencan Özel Hastanesi beş dakika, Esenyurt Devlet Hastanesi on dakika yürüme mesafesinde. Okul konusunda avantajlı bir bölgede yer alıyor. İlkokul, ortaokul, lise ve Esenyurt Üniversitesi daireye çok yakın. Çevrede zincir marketler, kafeler, restoranlar, yürüyüş yolları ve parkları bulunuyor. Bu da günlük yaşamı oldukça kolaylaştırıyor. Dairemiz krediye uygun olup yeni bir ev sahibi olmak isteyenler için büyük bir fırsat sunuyor. Mülk sahibi halen dairede yaşamaktadır ve daire titizlikle kullanmaktadır. Bu güzel daireyi yerinde görmek, daha detaylı bilgi almak için benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki emlak tanıtımında görüşmek üzere.